Hayırlı yolculuklar diliyorum ve vlogumuza başlıyoruz.
Oğlum boru hazırla ne lan?
He.
Öyle. Burada böyle hazırlanır.
Böyle uzunluğu da var şimdi. Sen ne kadar alabiliyorsan o kadar söyleyeceksin.
Ne, ne kadar alabiliyorsun sen?
Ne?
Hepinize selamünaleyküm gençler. La oğlum ben sabahtan beri kayıt açık diye zannediyorum. Meğersem kayıt kapalıymış yeğenim ya. Vallahi ne güzel evden çıkmıştım. Size güzel bir açılış yapmıştım. Allah'tan var ya yola çıktığım an aklıma geldi. Olsun zararın neresinden dönerse kârdır. Yani bugün İstanbul'a gidiyoruz. Saat şu anda şu anda saat yani 4.32 Cemşit dayınız yollara akıyor ve sizi çok güzel sürprizler yani bizi çok güzel olaylar bekliyor gibi hissediyorum ya. Her neyse ya. Bu güzel etkinliğe katılamayan dostlarım için böyle bir video çekmek istedim. Çok güzel olacak ve videoma like, yorum, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hayırlı yolculuklar diliyorum ve vlogumuza başlıyoruz.
Yani şimdi Tutarbucuk'tan kahvemizi aldık. Çok uykum geldi. Bu arada siz benim arabamı sorursunuz. Benim arabam bu. Gülerseniz vallahi küserim ha. Benim Pikachu bu.
Aa, manzaraya bak be. Pistocu Cemşit manzaradan gidiyor. <laughs> Gençler valla çok heyecanlıyım Gamex için. Yemin ederim. Bakalım etkinlikten ne bekliyor bizi. Manzarayı görünce biraz yavaşladım biliyor musun? Çok güzel. Güneş böyle yüzüme yüzüme vuruyor ha. Gençler birazdan varacağımız yerde açacağım. Problem yok. Evet gençler Cemşit dayınız odasına geldi. Yüzkek müsaadenizle ben biraz uyuyacağım. Sonra uyanınca Gamex'te görüşürüz yeğenim. Koş lan koş! Lan gelsene! Lan gel ya!
Arkadaki taksi anamıza sövdü.
Ha gençler şimdi bunlar beni bir şeye götürüyorlar. Bir şey yiyeceğiz şimdi. Ne yiyorsun ha? Bici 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 bici. Bici bici.
Bıcık bıcık ne lan?
Bici bici.
Bu ne?
Ne lan o?
Şey işte yemek. Sulu.
Sen biliyorsun?
Ben köyden yarın geldim.
Abi ben anlamadım. Abi burada çavuşunki var. Çavuşun yerine gidebiliriz bak.
Ne ki?
Çavuşunki.
Chat ne diyor ya? Oğlum bir şeytanlık seziyorum. Vallahi bak şeytanlık sezersen.
Aa bak çavuş bici bici.
Çavuşunkini yemen mi?
Ha valla orada güzel lan.
Gireyim mi?
Gir oraya gir gir. Ha. Abi dört erkekle de buraya gelmezsin ya. Selamünaleyküm. Sağ ol. Bicik yemeğe geldik. Bura bicik bicik diye getirdiler beni buraya.
Tamam abi.
Getir bicik yiyelim.
Kaç tane abi? Dört tane mi?
Dört tane.
Tamam abi hemen getiriyorum.
Ne meyveli var mı?
Var abi. M- Muz katıyoruz sadece.
Meyveli.
Hani lan tavukluydu lan?
Ne? Tamam meyveli tavuk.
Meyveli tavuk.
Meyveli tavuk mu?
Evet abi.
Abi Adana bura.
Ciddi mi lan?
Yok abi sadece muz katıyoruz.
E tavuk, tavuk diyorlar oğlum.
Abi tavuk katılmaz ya.
Ya alerjisi var zaten. Sen onunkine tavuk katma. Bizimkine kat, onunkine katma.
Tamam abi.
Hele getir bakayım nasıl bir şey.
Tamam abi dört tane.
Hele, hele getir bicik.
Tamam abicim getiriyorum.
İsme bak. Bicikler geliyor. Tavuk nerede lan?
Tavuğum kalmamış abi.
Hepsini tavuksuz mu yaptın?
Evet abi. Tavuğum kalmamış.
Oğlum cidden tavuk var mı yok mu?
Yok abi yok.
Oğlum bu bildiğimiz buz lan.
Yok abi.
La var la.
Ha var mı? Varmış abi.
Var la.
Ben bilmiyorum o zaman.
Bildiğimiz buz bu.
He işte.
Suyundan yapılmıyor mu kardeş bu?
Efendim abi?
Suyuyla yapılıyor diye biliyorum tavuk.
E, abi altta nişasta var. Kendimiz ocakta yapıyoruz. Bici nişasta su karışımı. Alttaki onun tadı yok zaten. Pudra şekeriyle bir suyu katıyoruz içine.
Bak.
Güzel. Pudra şekeri eklerseniz tadı güzel olur.
Tavuk suyu, tavuk suyu tadı alıyorsun bak.
Ha.
Aldın mı tavuk suyu tadını?
Ya.
Başka bir isteğiniz var mı abi?
Sağ olasın.
Yok sağ olasın. Lan Deniz.
Ha.
Bunun içinde beyaz beyaz şeyler var lan.
Ustaya sorman lazım. Ben beğeniyorum tadı. Sürekli geliyorum memnunum.
Ne demek lan ustaya sorman lazım. Bunu hüpletiyoruz mu lan?
He işte.
Hüpletsene dayı. Usta ben çıkışta sana görüş... <coughs> Aha bir de yedik. Şimdi sürpriz konuk almaya mı gidiyoruz?
Evet.
Evet.
O bir dev.
En büyük şerefsiz Deniz Toma. Arkadaşlar Kaburgacı Yaşar. Ra hoş geldiniz.
Biz ne yiyeceğiz ya?
Ha? Geliyor şey bak.
Doğru. Yem mi?
Bana niye bakıyorsun?
Ne borusu lan?
Boru, boru derken bana niye bakıyorsun?
Emre kadar bir şey yiyeceğim.
Aynen.
Belki daha büyük.
Belki ne değil mi?
Bakayım bir.
Ya dur kayıttayız.
Oğlum boru hazırla ne lan?
He.
Öyle. Burada böyle hazırlanır.
Böyle uzunluğu da var şimdi. Sen ne kadar alabiliyorsan o kadar söyleyeceğiz.
Ne ne kadar alabiliyorsun sen?
Neyi? Neyi alabiliyorsun lan?
Harbi ne kadar alabiliyorsun?
Koyayım ya.
Şimdi sana ne kadar lazım?
Lan neyi ne kadar lazım lan?
Boru.
Bir metre, iki metre.
3 metre.
Yani bir verdik mi ağızdan çıkar.
Acılı acısız.
He.
Salak lan.
Açılmıyor. Ama elin alma. Sana kendi ellerimle boru vereceğim.
Hı.
Bola bola hiçbir yere vermem ha.
Niye ben verme? Şu- Niye bu kadar kişinin şeyine vermiyorsun da bana veriyorsun?
Beni YouTube kanalın ya ondan sana vereyim be. Dayı elin ayağını iyi tutuyor ha. Maşallah.
Valla sen işlerim ha. Bu et niye bile yumuşak usta?
Aşkla sevgiyle yapılırlar.
Valla boruyu bize döşediniz, aşk sevgi dediniz korkmaya başladım. Havuç lan bu.
Sen orada Gel biraz gel.
Aynen avuç avuç.
Kime?
Ben önüne geçmesin oğlum.
Kim?
Ben sen önüne geçiyorum.
Ben nereye geçeyim abi karar verin bak. Ha.
Abi gel buraya gel. Buraya doğru gel.
Ha.
Ha, tamam çek. Çocuk senin önüne geçer geçer bir şey olur bir şey olur.
Bir dakika ben çekmeden önce kulağına bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Ben anladım bile. Duymadım ama direkt anladım.
Ha ha.
Anladın mı?
Hiç belli etmedik.
Ulan ben herkes anladı. Sen anlayamadın.
Kime vereceğimi söylemedim ki.
Aa.
Abicim
Bu boru.
Ne yapacağım bunu?
Bu sende kalsın şiştirecek haber yiyemezsin bir daha.
Ne yapacağım bunu?
Afiyet olsun sana.
Afiyet olsun.
Ne yapacağım lan harbiden?
Tutacaksın öyle. Boruyu yeme şey böyle.
Burada Adem elinde boru yoksa o yemeği yemiyor.
He.
Ciddi mi?
Tabii.
Bir elinden de bunu yiyeceksin şimdi. Al bunu kopar.
Siz niye tutmuyorsunuz?
Bir elinden de koparacak mı?
Hayır burada şimdi masanın başında sen oturuyorsun.
Şu an boru sadece sana özel geldi.
Yok masa başında da oturuyorsun ya bir de.
Evet.
Tamam.
O Sana özel gelmiş oldu. O boruyu şey yerken kebabı yerken boru elinde olacak.
He masa başına geçtiğim için. Hadi bakayım nasıl yiyeceksin?
Siz başlayın ben yerim.
tamam tamam bırak bırak. Yemekten sonra alırsın.
Ciddi mi lan?
Hemen. Ee, şey ağzına şey yap.
Fevzi'm bana açıklayın
Evet bir dürüm yap.
Bir dürüm yap ağzına ver.
Bir dürüm yap abi.
Bana niye doğru geliyorsun lan?
Kameraya doğru gel. Kameraya.
Alabileceğim bu kadar alabilir mi ağzıma?
Lan oğlum ne yiyeceğiz daha yerim yerim ha.
Alabilir misin? Elimden geleni yapıyorum abi. Soğan seversin değil mi sen? Da.
Soğan severim de.
Aç ağzını biraz sıcak canı yanacak ha.
Yo doğru söylüyor valla.
Ciddi.
Sıcak.
Evet.
Ha.
Tut tut.
Ha.
Ye. Oo. Yarasın. Gerçekten ha. Yarasın dedim. Ne dedim?
Usta bu da mı aşkla sevgiyle? İçinde başka bir şey yok değil mi? Aşk sevgi.
Evet.
Yani normal bir de normalde kendi ellerimizle yedirmiyoruz.
Biz normalde hepsi öyle. Nasıl boru güzel miydi?
Boru gerçekten güzeldi. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ha.
Daha önce yemiş miydin?
Daha önce yememiştim.
Bir de
İlk, ilk oldu.
bir şey söyleyeceğim. Giderken o boruyu götürüyorsun işte. O yüzden boru.
T'yi niye uzattın acaba Emreciğim?
Ha?
T'yi niye uzattın?
Şey, e, boruyu uzat.
Heh.
Dayı şimdi nasıl? Mehmet normalde çok konuşur, muhabbet eder, sohbet eder.
He.
İlk defa seninle geldi. Ya sen bu adama bir şey yaptın ya da bu adam senin videonda oynamak istemiyor.
Cevap ver lan.
Harbi ha.
Cevap versene ulan.
Bak adamın sesi çıkmıyor ya. Bu bak sen bile biraz önce ne dedin? İlk defa bana küfür ettin dedin değil mi? Düşün bak. Bunu yaptıysan abi bu kadar sessiz olunur mu ya?
Ben bir şey yapmadım.
Benden mi lan?
Yolda gelirken bir şey yaptım bana ben uyurken.
Yok. Ya bunda denizdendir kesin. Benden olamaz.
Benden alakası yok.
Vallahi ben anlamadım.
Benim yanımda da konuşuyor.
Ama video senin video. Ben bilemem.
Vallahi ben anlamadım. Şimdi video sahibi kimse ben suçu onda bulurum.
Ara. Aynen.
Ulan oğlum o kadar kilometre beraber geldik lan.
Hayır yolda bir şey yaptıysan söyle biz de bilelim.
Vallahi haberim, vallahi bir şey yaptım mı uyurken söyle.
Bir şey yapmadı. Bir, bir- uyurken mi?
Yaptım mı bir şey uyurken?
Ulan manyak mısın lan?
Sen ne kadar aşağılık bir adam oldun ya. Hayır oğlum videoda oynamak istemiyorum dersen oynama ya. Kalk git.
Adam seni zorla mı öğretti?
Abi istemesen söylerim abi.
Kalk lan.
Şunu da al.
Git lan kendine bir çek düzen ver gel hadi. Şu kapıdan düzgün gireceksin. Gülerek.
Abi buna yüklemek ya.
Adam ciddi söylüyor, video için yapmıyor. Ben gayet ben
İlk
Oğlum ben buna sabahtan bu yana
ben ne kadar it, salak, karaktersiz, arnamus, kahke benzer bir adam olduğum için artık her şeyi alındım, alınmıyorum.
Ben de bunların hepsini her zaman dile getiriyorum zaten.
Abi teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Fazlasını
Şahsen benim çekimimde böyle sussan var ya ben seni bir daha çekime çağırmam.
Dayı gaza getiriyorlar seni.
Gaza getirme.
Vallahi gaza.
Gaza getirmiyor oğlum adam doğru söylüyor lan.
Ama bak ben doğrucu adamım. Ben her zaman neyse oyum. Seni tanıyorum oğlum biliyorum. Bilmezsen tamam derim ya Osman derim.
Ne yapayım abi? Boru yerken twerk mı atayım burada?
Evet.
Yap.
Ya niye olmasın ki?
Bir tane.
Evet.
Boru yemeden at. Sen gene de seveceği ayıp olmaz.
Ben bunların önünde atmam.
Niye oğlum sen?
Bunun yarın videosu olacak mı?
He.
Olacak.
Ben de geliyorum. Benim için şişi ağzına alır mı?
İyi
Yani şişi ağzına koyup yer misin?
E Mehmet'in ağzına boru veren olmadı bugün.
Arkadaşlar şimdi herkesin telefonu alalım. Bu saatten sonra Ver lan.
Uğur abi al.
Ver lan.
Telefonu Uğur abi al.
Şeycilik yapma lan.
Buraya bir duygusal müzik. Elif bas bas bas.
8 var. Hepsinde 11 12 var.
Al.
Sen de ver.
Ömer abi.
Şöyle telefonları şuraya diziyoruz. Şöyle belki de şöyle koyayım da. İlk çalan hesabı öder.
Ulan öyle bir şey var mı ya?
Var.
Ben misafirim oğlum burada.
Artık değilsin. Aha.
Kimin o?
Bildirim sayılmıyor değil mi? Yok bildirim sayılmaz.
Bildirim sayılmıyor aranacak.
Çalan. Arayacak. Evet şu an 12 dakika oldu arkadaşlar. Kimse arayıp sormadı. Esselamun aleyküm ben gidiyorum. Benim almamıştı. Aha. Vallahi senin, seninki var. Mümtaz. Müm- Mümtaz kim?
Mümtaz.
Benimki.
Hesabı getirin, hesabı getirin.
Tamam abi abi.
Boruyu bana yediler, kalanı sana döşediler.
Vallahi öyle oldu sanki.
Neyse hesap hesap. Aa poş yazıyla geliyor ya. Direkt alışmışlar he.
Hoş geldin abi.
Şu kardeşine ver kanka ne kadarsa bir baksın.
Şeker de gelmiş bak.
Oo sekiz.
Abo adam şekerle geldi.
Karanfilli mi?
Bakayım bir.
Ama lezzet süperdi şimdi.
Bir, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika lezzet süper değil miydi? Güzeldi. Güzel miydi?
Ne?
Lezzet.
Mükemmel.
Bir ne, nesli tükenen bir hayvan mı yedin?
Hizmet de on numara. Mis.
Ver bir ver, hele bir ver.
Yok lan hayvan daha tükenmedi.
Ver lan.
Buyur abi.
Şekerleri alalım.
Hesabı kameraya da göstereyim mi?
Biraz daha getir.
Göstereceğim mi?
Abo.
Göster göster.
O boru işte bu da boru gibi bir hesap. Görünüyor mu?
<laughs>
Kankam.
Kaç yazıyor Mehmet abi?
Tamam.
Kaç yazıyor bakayım?
Rakamı büyük ya. Eskiden sıfırlar asılmamış şekli.
Şekerle kandırdınız.
Emre abi söyle.
Yalnız hangi hayvan olduğunu öğrenmek istiyorum.
Hadi oğlum hadi hesabı öde de gideceğiz hadi.
Hadi. Öyle.
Bulaşıkhane ne tarafta?
Aşağıda.
Hadi.
Çok, çok.
Hesap çok geldi diyorlar abi.
Kime göre çok, neye göre çok?
Müdürü niye çağırdınız ki?
Sabahtan bu yana sessizlik.
Müdür.
Ben müdür değilim abi. Mü- Müdür olan yok.
Of al patron.
Yok, patron da değilim abi.
Ne abi? Şimdi burada ne işin var?
Öyle geziyorum ya.
Dükkan sahibi.
Telefonları dizdik ilk kim çalarsa dedik. Ömer abi ilk çaldı.
Ne yapıyor?
Ödeyeceksin hesabı. Ne yapacaksın oğlum ödeyeceksin gideceğiz la.
Bilseydim Me- Mehmet'i arardın ha.
Allah Allah ne yapıyoruz diyor.
Mehmet'i arardın abi bilseydim.
Şey,
Yasin daha iyi.
Şey yok mu ya böyle izbandut iri bili yok mu?
Var.
Çağırın gelsin o zaman biz çıkalım.
ama sonuç olarak aynı boru yapacak yani. Kalıp fark fark olmaz herhalde.
Oluyor.
Oluyor mu?
Daha mı sert batırayım?
Dünyanın en büyük borusu buraya ait.
Daha mı sert batırayım?
Artık sen nasıl istersen. Uzaya giden mi dersin?
Abi öyle de adaletsizlik olmuş ya.
Niye?
Şimdi telefonu çalan değil mi dedim?
Ee?
Evet.
Abi bu adam inşaatçı, bu adam esnaf adam.
Ne şartı fikri müteahhit o ya.
Telefonu her... Tamam.
Doğru konuşuyor bir dakika.
Bu, bu...
Doğru konuşuyor.
Abi sen otur ben seni alacağım.
Tamam abi.
Bu adamı her an her saniye herkes arayabilir.
Beni ilgilendiriyor, beni de arayabilir.
Abi şöyle bir sıfatla ol ya. Bunu neresine ararsın ya?
Mehmet de Oros.
Niye ararsın? Hayır bunu niye ararsın?
Yani niye aramayayım? Zaten biz onunla yola gideceğiz biraz da.
Tamam bunu niye ararsın? Bana söyle ya.
Niye ararsın bunu?
Ben yola gideceğim ararım.
İşin düşmezse.
Neredesin lan sen derim.
Hayır zaten beni arayan da kalıpçıydı.
Abi geçersiz.
Hak etmiş değil mi? Nasıl?
Geçersiz.
Geçersiz diyor.
Vallahi geçersiz değil. Ben kabul et.
Ama iş için değil.
Kabul etmeseydi.
Ben para mara para mara ödemem.
Kabul ettin abi.
Hadi yürü lan. Kalk lan kalk.
İki dakika boş bıraktım seni gittin iddiaya girdin.
He ya sorma ya. Müthiş gaza getirdiler beni. Sen biri getirdin mi VIP odasına?
Geçmiş.
Ben de kendimi bir şey zannettim.
Ne bileyim.
Gaza geldim ne yap?
Ben yokken o olmuş. Bak ben burada olsam ben izin vermezdim.
Tam sabun dedim sabun değil.
Sen burada olsan bana girecek doğru abi. Ben biliyorum.
Benim hala amacım o yönde.
Bence hesap Mehmet'e girmeli.
Bence de.
Hayır.
Bence de.
Oylama yapak.
Mehmet diyenler. Konuşsana lan.
Abi taş kağıt makas oynuyor.
Ben bilmiyorum o nedir.
Hadi gel.
Makas ne lan?
Oyna. Biz mi oynayacağız?
Önce ikiniz ha.
Mehmet bunda da kazanırsa başka oyun daha oynayamaz.
Bunda da kaybetme ha.
Ha?
Bunu
Bunda da kaybetme.
Sadece
kaybetme bak.
Şş, bak.
bizden başka oynayacak var mı?
Bak böyle yapacaksın ha. Tamam bak böyle böyle yapacaksın.
Böyle yapmayacaksın ha.
Böyle yapacaksın.
Böyle yapmayacaksın.
Sonra adama git böyle yapma da.
Valla aklımdan geçiyordu.
Taş, kağıt, makas hani biliyor
He.
Gel abi.
Ya kazandım.
Dın.
Tam 1-0 ikisi de
İyi.
Ya.
bitmiyor mu?
Aha! Ama olmaz ki.
Yo bu kazandı. Sen kazandın.
Kazandım.
Evet ben biliyorum. O kadar o kadar sana değilim lan.
Ha tamam.
Evet.
Hesabı Mehmet'e yükleyin. Geçmiş olsun Mehmet.
Mehmet öde.
Mehmet öde. Aa, ama kim
Bana niye bakıyorsun oğlum? Ben misafirim lan gel lo.
kim kimin arasındaydı?
Hepimizin.
Hepimizin aslında 5 kişi koydu telefonu.
Sen de dahil?
Ne?
Evet.
Ben misafirim.
Sen de dahil miydin?
Ben de
Yok ben öylesine dolanıyorum.
Misafir de telefonu niye koydun dayı?
Yo yo dahil dahil hala telefon oralarda bir yerde.
Abi Adanalı, Adanalı, Adanalı. Biz ikimiz misafiriz.
Ben Adanalı değilim.
Ağam git bir e, 4-5 tane dipnot getir. 6 tane dipnot getir.
O ne lan?
O ne?
Tamam mı? 6 tane dipnot getir.
O ne lan?
E, bir de kalem getirir misin?
O ne?
Ne?
Bekleyin ben sizin hepinizi kurtarırım. Artık kime girer öder.
Seni. Ha.
Yalnız Uğur Bey bir şey soracağım ya.
Ben de kendime koyacağım içine.
Şimdi hesaba baktık da biz ne yedik?
Neydi?
Nesli tükenmekte olan bir hayvan.
Nesil tükenmekte olan bir hayvan mı yedik?
Vallahi bilmiyorum. Ne, ne kadar ceza? Bu kadar mı?
Abi.
Tamam ben öderim boş boş yapma.
Sabahtan beri bunun için mi tartışıyorlar ya Uğur abi? Hadi
He ya.
Vallahi ben de bayağı bir şey dedim.
Allah'a emanet. Vallahi yazık günah ya.
Gel buraya gel.
Yap yap.
Hadi bitirin lan altıma yapacağım. Gideceğim artık ha.
Dur lan bekle bekle çok geliyor.
Sabahtan beri bekliyorum sen de.
Allah çarptı şöyle tokatı vururum da saatinde korkuyorum. Yaz.
Ne yazayım?
Mehmet yaz.
Tamam.
Mehmet yaz.
Cemşit yaz.
E biri mi çekecek sadece?
Mehmet ya.
Dayı yaz.
Buyur abi.
Emre yaz.
Emre olmasa iyi de Emre hiçbir şey içmedi.
Ne içmedi lan?
Ne içtim? Çay içtim.
Tatlı yedin lan az önce.
Tatlılara kadar.
Ben de e, Emre yazsın. Ben de ismim Emre.
Emre müteahhit yaz.
<laughs> Emre mi dayı yazıyor?
Lan oğlum. Bir randevu olana kadar niye?
Emre değil yalnız bu arada Ömer ya.
Deniz Deniz.
Yazdım.
Yazdı ya.
Oraya bir de müessese yaz.
Uğur abi de yap.
Tam müessese yazdım oğlum.
Ha tamam.
Aha.
Ye.
Allah'ım inşallah müessese.
Ha. Yüzde kaç şansım oluyor şu an?
Mehmet işaretleyeyim de ben şuraya. Gel Feyzi. Keşke kapısını Şimdi abi söz veriyoruz mu?
Feyzi mi çekecek?
Kime çıkarsa o öder.
Söz, söz.
Söz.
Söz mü? Evet.
Sözüm söz.
Baban nasıl?
Çok şükür.
Söz mü?
Ha ne sözü?
Ne?
Çıkan öder.
Söz.
Mehmet? Söz abi.
Sonra yarar.
Sen sözlerine güvenmem ya.
Sana geliyorum.
Al bakalım çek bir tane.
Oğlum düzgün ça- şey yap ha.
Kameraya göster.
Aha! Ömer.
Değil mi?
Eyvallah.
Bu hesaptan kurtulamam.
Ben zaten seni, ben seni baştan sevmemiştim. Yapacak bir şey yok. Söz verdik.
oh, vallahi çok sevindim.
Arada Uğur abi var.
Evet.
Abi normalde bak seni kurtarayım diye bu kadar cereme çektim. Kendimi bir atış yaptım sen yine.
O kadar şans.
Sana ne? Sen üzerine düşeni yaptın. Bunlar utansın.
Aşağılık.
Pezevenk.
Şerefsiz.
Pezevenk.
Sen de söz.
Hadsiz.
Diyor oğlum baban suratına.
Aferin.
Ne bileyim bunu? Ben anlamadım ki. Hesap bana gülüyor mu az gülüyor.
Sana bereket abi. Abi o kadar kurtardım bari bir indirim yapayım.
Afiyet olsun.
Evet.
Beşiktaşlı abim benim.
Hayır, kamera aynıymış yalnız.
Bir daha boru kebabı yiyebiliriz değil mi?
Ondan dolayı bir nesli tükenmekte olan bir hayvan gibi benziyordu. Şunu da göster kameraya da Ömer abiye şey olduğunu geçirdiklerini şey yapsınlar.
Kartımı değil. Slipi.
Oh canıma değsin. Bunu da ver. Muhasebeye vereyim. Muhasebe işlesin bunu.
Acı var mı?
Kartını göstereceğim artık.
Kart numarası korku.
Yok yok o kadar.
99 97
Bu da hiç şakadan anlamıyor.
Bir de arkasını da göster oğlum.
Hayır.
Evet.
Bir de şey yap ha reis.
Bu da hiç şakadan anlamıyor.
Yolcu yolunda gerek.
Yok oğlum o doğrudan okumadım lan.
Ha yok arkasını yaptı güvenli görünüyor.
Şimdi kayıtta mıyız hala?
Kayıttasın. Yolcu yolunda gerek bizim kaçmamız lazım.
Tabii. Kayıttaysak şunu söyleyelim. Ee, arkadaşlar şimdi şaka maka bir tarafa hesap ne olursa olsun yediğimiz lezzetin yanında hiçbir şeydir.
Afiyet olsun Allah razı olsun.
Ee, burada hem hizmetlerinden dolayı hem lezzetlerinden dolayı başta Yaşar Usta hesap ödedim.
Emre sen niye terledin?
Acıklı bir konuşma yapması lazım ha.
Hayır yapmam lazım. İşimi boşaltmam lazım. Gerçekten Yaşar Usta ve bütün çalışanlara teşekkür ediyoruz.
Eyvallah Allah razı olsun. Cümlemize inşallah. Teşekkür ederim.
Artık onu biraz alkış. Ha. Tamam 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 tamam.
Alkış. Ne lan o kafandakiler?
Hadi lan. Lan ulan şu arabaları kullanamıyor mu lan? Ne? Şuradakileri kullanamıyor mu? Kullanıyor. Aman Allah'ım nerelerden geldi?
Vay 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 vay.
Lo! Lo! Lan kayboldum lan! Kayboldum lan! İki dakika bıraktım kayboldum. Gel hadi yürü yürü. Bura bura.
Bir arkadaşımıza laptop, bir arkadaşımıza Infinix GT10 Pro cep telefonu armağan edeceğim burada. Ve sayısız tişört ve sayısız hediyeler de konser biter bitmez sizlerin olacak. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum arkadaşlar. Şimdi kocaman bir alkış alabilir miyiz? Moral alkışımızdan sonra gerçekten yaptıkları iş çok zor. Provalar, haftalarca süren tecrübe, aylarca, yıllarca süren deneyimler. Ve arkadaşlarımız bugün bu sahnede çok kral bir iş çıkartacaklar. 3, 2, 1, Aleyna Tilki.
Hoş geldiniz. Bir çığlık duyabiliyor muyum? Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen Sen olsan bari, sen olsan bari Hazırım diyorum ben. Duyayım sesini. O sen olsan bari. Sana nereden rastladım? Oldum derbeder. Kendimi sana sakladım. Bir derdim var artık. Tutamam içimde. Gitsem nereye kadar? Kalsam neye yarar? Hazır mısın?
Senin tişörtün yok mu? Senin tişörtün yok mu?
Neyim var?
Ha giysene onu ya.
Benim olayım var.
Allah Allah. Memo. La oğlum tişörtünü çıkart ver ver.